Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni kamera arkası videolar ve fotoğraflar bir araya topladım. Herkes sabırsızlıkla cuma akşamını bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler olacak? Yalı Çapkını herkes tarafından sevilen muhteşem bir dizi ve bölüm reytinglerinin yükselmesini bekleyen fanlar cuma akşamı nasıl bir sahnelerin bizi beklediğini merak ediyor. Çünkü kadroda yeni isimler var. Ferit'in yeni sevgilisi Nevra karakteri diziye dahil oldu. Bakalım bu karakterin e, dizideki e, rolü ne olacak ve reytinglerde nasıl bir etki yaratacak? Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.